Şekerpare sıcak bir şekilde. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şekerpare nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Şekerpare tarifimize geçmeden önce Uysal Simit kanalına abone olmayı ve daha fazla tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şekerpare tarifimiz dört su bardağı un, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı irmik, bir tatlı kaşığı pudra şekeri, üç adet yumurta, iki yüz elli gram margarin, yani normal marketlerde satılan margarinin bir paketi yeterli. dört su bardağı unumuzu tezgaha döküyoruz. Öncelikle katı malzemeleri tezgahta karıştıracağız. Bir su bardağı pudra şekerimizi döktük. Bir su bardağı irmik, bir tatlı kaşığı kabartma tozumuzu ilave ettik. Bunları ortada güzelce karıştırıyoruz. Ortaya havuz haline getiriyoruz. Bütün katı malzemelerimizi döktük, ortada karıştırdık. Havuz haline getirdik. üç adet yumurtamızı havuzumuzun ortasına döküyoruz. Ve iki yüz elli gram margarinimizi ilave ediyoruz. Margarinimizi bir saat önceden dolaptan çıkarın. Oda sıcaklığında olsun ki hamurumuz güzel yoğrulsun. Putur putur kalmasın içinde yağ. Daha sonra havuzumuzu ortada birleştiriyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Hamuru fazla yoğurmayacağız. Şu puturluk, içindeki puturluk gitti mi diye hemen bırakacağız. Fazla yoğurun başı çıkacak olan şekerparemizin yapısı değişeceği için fazla yoğurmuyoruz. Şu şekilde puturluk gittikten sonra hemen bırakıyoruz yoğurma işlemini. İşlemeye geçiyoruz. Bir tane baklava tepsisi ya da fırın tepsisi ya da borcam, elinizde ne varsa uygulayabilirsiniz.
Bir parça hamur koparıp fitilledikten sonra ortalama bir ceviz büyüklüğünde bir parça koparıyoruz. O şeklin büyüklüğü size kalmış artık. Şu şekilde şöyle bir parmak boşluk bırakın, kafidir. Kabaracağı için birbirine girmesin şekerparelerimiz. Aynı işleme hamur bitesiye kadar devam ediyoruz. Ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını şekerparelerimizin üzerine sürüyoruz. Yaş maya varsa evde çok az bir miktar yaş maya atarsanız yumurta sarınızın içine şekerpareniz daha kızarık olacaktır. Biz evde yaş mayası olmayanlar için de nasıl kızarık olacak onun formülünü vereceğiz burada. Şimdi bir sefer yağlayacağız, yumurtalayacağız. Tekrar üstüne bir daha yumurta sarısı süreceğiz. O şekilde de diğer formu yakalayıp daha kızargın, daha parlak şekerpareler elde edeceğiz. Üzeri kuruduktan sonra hafif tekrar bir sefer daha yumurta sarısı sürüyoruz. Daha parlak, daha kızarık şekerpareler elde edeceğiz böylelik sıra. Üzerlerine güzelce yumurta sarımızı sürdükten sonra bir çatal yardımı ile o meşhur şekerpare desenini üzerine veriyoruz şekerparelerimizin.
Ortalama bir on on beş dakika boyunca önceden fırını otuz dereceye getirdik, kapattık. İçinde bir on on beş dakika boyunca mayaya getireceğiz. Kabartacağız hafiften. Daha sonra pişirmeye vereceğiz. Şekerparemizi fırına atmadan önce şerbetimizi ocağa koyuyoruz. beş su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Bir tencereye beş su bardağı da toz şeker ilave ediyoruz. Daha sonra yarım limonu üç beş damla sıkıyoruz. Geri kalanını komple içine atıyoruz. Kapağı kapalı bir şekilde beş dakika boyunca kaynatıyoruz. Ee, fırından çıkarmış olduğumuz şekerpare ile şerbetimiz aynı zamanda kaynaması lazım ki şerbet sıcak, şekerpare sıcak bir şekilde buluşturacağız. on dakika boyunca dinlendirmiş olduğumuz şekerparelerimizi yüz seksen derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. yüz seksen derecede on beş dakika boyunca pişirmiş olduğumuz şekerparelerimizi şerbeti sıcak, şekerpare sıcak bir şekilde Üstünü kapatıp yaklaşık yarım saat boyunca dinlendirmiş olduğumuz şekerparelerimiz gayet güzel şerbetini çekti. Şimdi üzerlerini süsleyeceğiz. Şöyle yeşil toz fıstık kullanıyoruz biz. Siz elinizde ne imkan varsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle hafif bir dokunuş yapıyoruz üzerlerine. Şekerparemiz gayet güzel şekerini çekti. Pekmezini emdi. Yaklaşık bir saat boyunca dinlendirdik. Şekerini çekmesini bekledik. Şimdi yapısına bakacağız. Lezzetine bakacağız. Şu şekilde bir tane tabağımızın içine alıyoruz. Gayet güzel şerbetini çekti. İçinde hamurluk yok. Adem Usta sen de bak. Gayet güzel ve lezzetli bir tarif oldu. Böyle tariflerin devamını istiyorsanız ve ilk siz görmek istiyorsanız bildirim zilini açın. Kanalımıza abone olun. Emeklerimizin karşılığı olarak beğendiğiniz videoları arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşın. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Sağımda ve solumda bulunan videolara gidebilir. Ortadaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun.